Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin Suresi. Sure ismini iki harften ibaret olan ilk ayetten almıştır. Mekke'de inmiş seksen üç ayettir. Sureye isim olarak verilen Yasin'in genellikle ey insan manasına geldiği kabul edilir. Bununla kastedilen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yasin Suresi Kur'an'ın kalbi kabul edilmiş ve Müslümanlar arasında ayrı bir önem kazanmıştır. Fazilet bakımından hadisleri vardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yasin, hikmet dolu Kur'an hakkı için sen şüphesiz gönderilen peygamberlerdensin, doğru yol üzerindesin. Bu Kur'an üstün ve çok merhametli Allah tarafından indirilmiştir. Ataları uyarılmamış, bu yüzden kendileri de gaflet içinde kalmış bir toplumu uyarman için indirilmiştir. Andolsun ki onların çoğu gafletlerinin cezasını hak etmişlerdir. Çünkü onlar iman etmiyorlar. Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. O halkalar çenelere kadar dayanmaktadır. Bu yüzden kafaları yukarı kalkıktır. Önlerine bir set ve arkalarına da bir set çektik de onları kapattık. Artık göremezler. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Sen ancak zikre, Kur'an'a uyan ve görmeden Rahman'dan korkan kimseyi uyarabilirsin. İşte böylesini bir mağfiret ve güzel bir mükafatla müjdele. Şüphesiz ölüleri ancak biz diriltiriz. Onların yaptıkları her işi, bıraktıkları her izi yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda sayıp yazmışızdır. Onlara şu şehir halkını misal getir. Hani onlara elçiler gelmişti. İşte o zaman biz onlara iki elçi göndermiştik. Onları yalanladılar. Bunun üzerine üçüncü bir elçi gönderdik. Onlar biz gönderilmiş Allah elçileriyiz dediler. Elçilere dediler ki siz de ancak bizim gibi birer insansınız. Rahman herhangi bir şey indirmedi. Siz ancak yalan söylüyorsunuz. Elçiler dediler ki Rabbimiz biliyor. Biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Bizim vazifemiz açık bir şekilde Allah'ın buyruklarını size tebliğ etmekten başka bir şey değildir dediler.
Bunun üzerine onlar, doğrusu siz bize uğursuz geldiniz. Eğer bu işten vazgeçmezseniz andolsun sizi taşlarız ve bizden size mutlaka fena bir kötülük dokunur dediler. Elçiler şöyle cevap verdi. Sizin uğursuzluğunuz sizinle beraberdir. Size nasihat ediliyorsa bu uğursuzluk mudur? Bilakis siz aşırı giden bir milletsiniz. Derken şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi. Ey kavmim dedi, bu elçilere uyunuz. Sizden herhangi bir ücret istemeyen bu kimselere tabi olun. Çünkü onlar hidayete ermiş kimselerdir. Bana ne olmuş ki beni yaratana ibadet etmeyecekmişim. Halbuki hepiniz ona döndürüleceksiniz. Ondan başka ilahlar mı edineyim? O çok esirgeyici. Allah eğer bana bir zarar dilerse onların, putların şefaati bana hiçbir fayda vermez. Beni kurtaramazlar. İşte o zaman ben apaçık bir sapıklığın içinde gömülmüş olurum. Şüphesiz ben Rabbinize inandım. Beni dinleyin. Ona cennete gir denilince keşke dedi kavmim bilseydi. Rabbimin beni bağışladığını ve beni ikrama mazhar olanlardan kıldığını. Biz ondan sonra onun milletini helak etmek için üzerlerine gökten herhangi bir ordu indirmedik ve indirecek de değildik. Onları helak eden korkunç sesten başka bir şey değildi. Birdenbire sönüverdiler. Ne yazık şu kullara, onlara bir peygamber gelmeye görsün, ille de onunla alay etmeye kalkışırlar. Müşrikler görmüyorlar mı ki onlardan önce nice kavimler helak ettik. Onlar tekrar dönüp de bunlara gelmezler. Elbette onların hepsi kıyamet gününde karşımızda hazır bulunacaklar. Bu hususta ölü toprak onlar için mühim bir delildir. Biz ona yağmurla hayat verdik ve ondan tane çıkardık. İşte onlar bundan yerler. Biz yeryüzünde nice nice hurma bahçeleri, üzüm bağları yarattık ve onlar da birçok pınarlar fışkırttık. Ta ki onların meyvelerinden ve elleriyle bunlardan imal ettiklerinden yesinler. Hala şükretmeyecekler mi? Yerin bitirdiklerinden insanların kendilerine ve henüz mahiyetini bilmedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ı tesbih ve takdis ederim. Gece de onlar için bir ibret alametidir. Biz ondan gündüzü sıyırıp çekeriz de onlar karanlıklara gömülürler. Güneş kendisi için belirlenen yerde akar döner. İşte bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir.
Ay için de bir takım menziller, yörüngeler tayin ettik. Nihayet o eğri hurma dalı gibi hilal olur da geri döner. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzerler. Onların zürriyetlerini dopdolu bir gemide taşımamız da onlar için büyük bir ibrettir. Onlar için bunun gibi binecekleri başka şeyler de yarattık. Dilesek onları suda boğarız. O zaman ne onların imdadına koşan olur ne de onlar kurtulurlar. Ancak bizim tarafımızdan bir rahmet ve belli bir zamana kadar dünyadan faydalanmanız müstesnadır. Onlara yapmakta olduğunuz ve yapıp arkada bıraktığınız işlerden Allah'tan korkun. Umulur ki size merhamet olunur denildiğinde aldırmazlar. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye dursun, ille de ondan yüz çevirmişlerdir. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden hayra sarf ediniz denildiğinde kafirler müminler dediler ki Allah'ın dilediği takdirde doyuracağı kimseleri biz mi doyuracağız? Siz gerçekten apaçık bir sapıklık içindesiniz. Onlar eğer gerçekten doğru söylüyorsanız bu tehdit ne zaman gerçekleşecektir derler. Onlar birbirleriyle çekişip dururken kendilerini ansızın yakalayacak korkunç bir sesi bekliyorlar. İşte o anda onlar ne bir vasiyette bulunabilirler ne de ailelerine dönebilirler. Nihayet sura üfürülecek, bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler. İşte o zaman eyvah, eyvah, bizi kabrimizden kim kaldırdı? Bu Rahman'ın vaat ettiğidir. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler derler. Olan müthiş bir sesten ibarettir. Bunun üzerine onların hepsi hemen huzurumuzda hazır bulunurlar. O gün hiçbir kimse en ufak bir haksızlığa uğramaz. Siz orada ancak yaptıklarınızın karşılığını alırsınız. O gün cennetlikler gerçekten nimetler içinde sefa sürerler. Onlar ve eşleri gölgeler altında tahtlara kurulurlar. Orada onlar için her çeşit meyve vardır. Bütün arzuları yerine getirilir. Onlara merhametli Rabbin söylediği selam vardır.
Ayrılın bir tarafa bugün ey günahkarlar! Ey Ademoğulları! Size şeytana tapmayın çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır demedim mi? Ve bana kulluk ediniz, doğru yol budur demedim mi? Şeytan sizden pek çok milleti kandırıp saptırdı. Hala akıl erdirmiyor musunuz? İşte bu size vaat edilen cehennemdir. İnkarınız sebebiyle bugün oraya girin. O gün onların ağızlarını mühürleriz. Yaptıklarını bize elleri anlatır, ayakları da şahitlik eder. Dilesek onların gözlerini büsbütün kör ederdik. O zaman doğru yolu bulmaya koşuşurlar ama nasıl göreceklerdi? Eğer dilesek oldukları yerde onların söyledikleri değiştirirdik de ne ileriye gitmeye güçleri yeterdi ne de geri gelmeye. Kime uzun ömür verirsek biz onun gelişmesini tersine çeviririz. Hiç düşünmüyorlar mı? Biz ona, peygambere şiir öğretmedik. Zaten ona yaraşmazdı da. Onun söyledikleri ancak Allah'tan gelmiş bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Diri olanları uyarsın ve kafirler cezayı hak etsinler diye. Görmüyorlar mı ki biz kudretimizin eseri olmak üzere onlar için birçok hayvan yarattık. Bu sayede onlar bunlara sahip olmuşlardır. Bu hayvanları onların emrine verdik. Onların bazısını binek olarak kullanırlar, bazısını besin olarak yerler. Bu hayvanlarda onlar için nice faydalar ve içilecek sütler vardır. Hala şükretmezler mi? Onlar yardım göreceklerini umarak Allah'tan başka ilahlar edindiler. Halbuki ilahlarının onlara yardım etmeye güçleri yetmez. Aksine kendileri bunlar için yardıma hazır askerlerdir. Resulüm, o halde onların sözleri sakın seni üzmesin. Kuşkusuz biz onların gizlemekte olduklarını da açığa vurduklarını da biliriz. İnsan görmez mi ki biz onu meniden yarattık. Bir de bakıyorsun ki apaçık düşman kesilmiş. Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. Yeşil ağaçtan sizin için ateş çıkaran odur. İşte siz ateşi ondan yakıyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan, onların benzerlerini yaratmaya kadir değil midir?
Evet, elbette kadirdir. O her şeyi hakkıyla bilen yaratıcıdır. Bir şey yaratmak istediği zaman onun yaptığı ol demekten ibarettir. Hemen oluverir. Her şeyin mülkü kendi elinde olan Allah'ın şanı ne kadar yücedir. Siz de ona döndürüleceksiniz. Azim olan Allah doğruyu söyledi.